Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Veyron Driving Simulator oyunu oynuyoruz. Abi şuna bakın, şuna abi, nasıl bir şey bu. Şuna bak. Ben bunu seçiyorum arkadaşlar. Acaba beyazı mı seçsek lan? Normalde siyah yakışır aynen. Asıl rengi siyahtır. Asıl rengi siyahtır. Bak profil fotoğrafında da siyah. Lan dur bir saniye. Onun bu tekerlek car parking multiplay'de vardı. Ben bagaj da burada. Gördünüz mü? Motor burada. Ama motorun içinde de hiçbir şey yok ki. İnsan bir başka şey de koyar. Bunun arkası neden açık şimdi? Hem Bugatti Chiron'da da şöyle bir şey unutulmuş. Ee, arkadaşlar. Bugatti Chiron'da da hızlı gidince e, onun rüzgarlığı açılması lazım ama aç, açılmıyor. Bak mesela bunun kapanabiliyor mu? Bunun hiçbir şey olmuyor. Bak açık ama hiçbir şey olmuyor. Of az daha çarpıyordum. Şöyle. Hı hı. Şöyle olsun kamera. Birazdan içini de göstereceğim size. Tam bir atlayalım. Ben size göstereceğim arkadaşlar. Evet şöyle. Şöyle. Uf. O son anda yakaladım, yoksa tekerleği düşürdü. Bu gibi araçlar sonra çıkamıyor.
Bakın sürat kargo. <laughs> Sürat kargo gibi gidiyorum. Evet şöyle arkadaşlar. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Mükemmel bir uçuş. Lan bu ne lan altı? Bu ne biçim bir şey? Oğlum bu neyden olmuş? Resmen kağıttan bir şey olmuş. Kartondan. Neyse. Ge- gösterin gösterdim. Onunu. Abi mükemmel. Abi. Çarpacağım ben. Bir bu sana bir de buna. Abi mükemmel lan. Süper oğlum süper. Süper. Süper oldum deyince de süper online geldi aklıma. <laughs> Al süper online. Oha. İki teker üstünde gidiyor resmen. Normalde bir araba olsa hemen takla atır, ölüp gider. Aynen. Şimdi buradan gide gitme testi. Burada takla atar yani yüzde bin beş yüz. Ben onu söyleyeyim. Aa burası çok kötü. Oo! Oo, oo, oo. Mükemmel lan. Ana. Şöyle. Şöyle. Evet şimdi şuradaki takla te te testine geldik. Dur dur dur. Su bir şey dur. Dur Mitsubishi. İşte bu kadar. Şöyle. Abi bu kadar basittir ya. Basittir söylemesi. Ayıp. Basittir söylemesi, ayıptır söylemesi. Ya.
Böyle. Arkadaşlar gerçekten mükemmel lan. Sanki birazcık bana alçak gibi geldi kamera. Size geldi mi öyle? Yorumlara yazın. Ben şimdi şuradan bir uçacağım. İnşallah şuraya çarpmam. İnşallah kaldırıma çarpmam. Bismillah. Üf. Aha. Ulan bunu Tofaş Doğan'a yapsaydık var ya iyi olurdu. Biliyorsunuz ki ben Tofaş Doğan'ı da çektim. Benim Bugatti ailesinden en sevdiğim arabalar Bugatti Chiron ve Bugatti Veyron. Evet, bu ikisi arkadaşlar. Tofaş ailesinden de ben Kartal seviyorum. Ya bütün hepsini seviyorum ben Tofaş'ın yani. Türk arabası olduğu için. O yüzden. Bak bunlar burada dolanıyorsa biz de şu çölden dolanak o zaman. Buradan böyle. Onlar orada gidiyorsa biz de o zaman burada gidelim. Aha. Drift cheese. Çin çin çin. Ben buraları savaş alanı yapıyorum ki. Evet arkadaşlar, şu anda ee, bütün her yeri parçaladım. Çarpışma.
Adını satayım burayı. Mükemmel şekilde izleyin. Arkadaşlar salak buraya çarptı. Bakın salak buraya çarptı. Bakın mal buraya çarptı. Buraya çarptı bu. Gitmiyor da. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri tüm şekilde açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.